Günaydın arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Nursel ablana gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Kahvaltıya gidiyoruz Nursel ablana.
Nursel Hanımcığımıza kahvaltıya gidiyoruz.
Bizi ağırlamaktan hep böyle keyif alıyor. Sen nesin?
Aa, o kadar yüksek kalitede bir kamera değil bu.
Yok artık, daha taksidi bitmedi.
Taksi.
Çıktı mı?
Sen mi ödüyorsun?
Olsun.
Diye sorarlar adama.
<laughs> Bence pahalı.
Küçük çaplı bir influencer.
Nereden gidiyorsun? Araba var ya.
Benim araba. <laughs> Diğer taksitle de bunu aldım.
Çocuk çok küçük şeyler.
Best mango.
Kek vardı. Yok mu?
Yok. Bunların hepsini koyacağım, rezil olacaksın.
Abla kart değil mi ödeme?
Kart.
Kart alamıyorum. Nakit varsa nakit alabilirim.
Yapma ya. Nakitimi de yanıma almadım. Var mı Beyza sende?
Yapacak bir şey yok banka.
Yok. Benden
Bunlar kaç para? Al 200 lira.
200 yeter mi?
Yeter. Yemin ederim.
Ha buldum, durun. Gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz arabasına. Abi 200 TL var mı?
Günaydın. Hemen. Günaydın.
Biraz konuşun.
Hadi gel bakalım. Gelmiyor musun?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
200.
200 mü dedi? Allah. Günaydın.
Günaydın.
Beyza'nın kanalına hoş geldiniz. <laughs>
Nereye gitti Beyza?
Bilmiyorum ki.
Şu haritayı açıyorum. Sen tutar mısın kamerayı?
Şoförümüz Volkan. Heyecan yaptın galiba.
Üzerinde kuzeye doğru hareket edin. Sonra Eyüp Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Fakir olduğumuz için kasada kaldık tabii.
Aha.
Sakın çekme.
Tamam, açıldı.
Teşekkürler.
Bu videonun öncesini sizlere anlatmak istiyorum biraz. Altta yazıyormuş. İlk önce numaraya girin, sonra kareye basın. Ben kareye basıp numaraya giriyorum. Kareye basıp numara. Yani inatla onu bir 10-15 kere denedik ve burada bayağı vakit kaybettik. Sonra Hande abla yazıyı doğru okumuş. Benim gibi yanlış okumamış. Yazıp ondan sonra kareye bastı.
Lan bir dakika, benim yine beynim durdu. Neyse işte komik bir andı o an.
Ne bu?
Bileziğim.
Ne oldu?
Yine mi çantaya koyayım? Evet. Yine çıktı. Gel. Gel belini düzeltelim.
Ama kameramın önünde bunu.
Dene bakalım.
Ama yapıyorsun.
Bence yat yere.
Okey.
Ama eğmeseymişin çarpacakmış. Eğmeseydin çarpacak.
<laughs> Yanlış yere gitti.
Çayını çaldım senin.
Evet.
Sen de bir yandan al.
Soframız da bu şekilde.
Ne şekilde?
Çok güzel. Sunumunu yapar mısın?
Hiç buna hazırlıklı değildim.
Gerçekten.
Dur bunu kapat sonra bir daha şey yapalım.
Kendini görüyorsun.
<laughs> Görüyorum evet. Hello. Bakayım nasıl görünüyor.
Kendimi görüyorum.
Beyza masayı da silseydin ya, o kadar yaptım.
Evet, masayı sileceğim.
Evet.
Aa, çok sen masayı sil. Çok severim, çok severim, çok severim.
Bilmiyorum Volkan abi.
Aküler ne kadardı?
30.
Aa, çok fark var.
Çok fark var.
Bak.
Ay çok korktum. Diyeceğim güzel ama yani.
Dizelim.
Seviyorum.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çay içiyoruz. Farklı bir şey. Kimsenin yapmadığı bir şey.
Kendine mi bakıyorsun?
Kendime bakıyorum tabii ki.
<laughs> Kameraya bakmak.
Kendimle konuşuyorum. Ha şu kamera. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, size bakamayacağım. Kendimi izliyorum buradan.
Nasılsın Nursel abla? Biraz kendini tanıt. Neler yapıyorsun?
Ben Nursel abla.
<laughs> Hangisi benim?
Ben Nursel abla. Alya'nın annesiyim.
Ya.
Ha işte.
Tamam, senden çevirelim o zaman kamerayı.
Çevir benden ben.
Anne.
Bakayım şöyle mi daha iyi?
Şu önceden ayarlaman gerekiyordu.
Ben tutayım mı?
Yo, böyle güzel. Dur bakayım burada.
Aa, buradan da görünüyor.
Evet.
Aa, sen beni oradan mı izliyordun?
Ya teknoloji gözünü seveyim vallahi.
Aa.
<laughs> Evet.
Evet Volkan abi, neler yapıyorsun?
Bak gördün mü? Orası da hiç evde konuştuğun gibi değil, izlediğin gibi değil, değil mi? Çok heyecanlı.
Doğru. Biz şimdi dur şunu şöyle tutarak konuşayım birazcık.
Ya ben.
Ben tutuyorum kızım. Şunu düzelteceğim.
Tamam mı?
Evet biz
Sen bize söyle yani.
Geleneksel Şubat buluşmamızı yapmak.
Geleneksel Şubat buluşması. Bu buluşmaların neredeyse 5'i 6'sı 13-14 Şubat'a denk gelmiş. <laughs> Bu sefer 15 oldu.
13, 14, 15.
Evet. Burada maaş günü gibi böyle yan yana çalıştığımız arkadaşlarla evet devamlı şey yapıyoruz.
Maaş günü gibi. Peki sponsorumuz bana mesela <laughs> bunu koy.
Vermeyeceğim.
Evet, reklama girer.
Reklama girer ve bana dava açabilir.
Evet.
Kredi ayarlıyor musunuz bana?
Yani biz kendi aramızda toplayıp bir şey yapalım istiyorsan sana.
Sen de ama sen de büyük bir takipçim olarak senin de konuşman lazım.
Beyza'cığım bütün videolarını hem YouTube'dan hem Instagram'dan takip ediyorum.
Evet.
Başarılarının devamını diliyorum. Bu konuda.
Zili bildirimi açıyoruz.
Evet. Like yapmayı unutmuyoruz.
Evet, like yapıyoruz. Zili bildirim açıyoruz.
Peki seni test etmek istiyorum ben.
Evet.
Nursel abla. En son hangi videomu izledin?
Falan çok güzel diyorlar.
Hiçbir videomu izlemedin.
En son şeyi izledim. Söyleyeceğim şimdi. Leopar Partisi <laughs> videonu izledim.
Oha!
Onu leopar bir de ne göreyim. <laughs> Her yer leopar.
O parti çok güzeldi.
Artık leopar gördüm.
Ay yok.
Gittik, donduğumuzda kaldık.
Donduk yani. Ama çok güzel bir etkinlikti yani.
Erkekler katılmıyor.
Leoparın varsa katılabilirsin.
Sadece dişi leoparlar mı katılıyor?
Hayır, dişi leoparlar vardı. Bir Soner vardı.
Bir Soner işte kuaför.
O da leopar mıydı peki?
Leopardı. Kesmeyeceğim. Soner, lütfen saçımı benim bedavaya yap. Kısa saç sevmiyorsun biliyoruz ama benim Kaynak yapsın.
kaynak yapsın o zaman.
Sponsor.
Oo, kaynak yapacak madem niye kestirdin saçını?
Bu arada benim çayım bitti. Ben şuradaki gördüğüm çayı da alıyorum. Fazlaydı herhalde.
Fazlaydı.
Aliye içmeyecekmiş.
Konuşabilecek durumda değilim
Bittiği gibi otomatik atıyor mu telefonu?
Yok.
Çekiyorum.
Uygulamasından giriyorum, indiriyorum. Ama çekerken de izleyebiliyorum.
beyaz yakalıların dramını yapabilirsin yani.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar.
Çok güzel hatıra işte.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Hello. How are you today?
Evet. Ve görüntü de şey.
Güzel. Ben de işimle gündeme gelmek istiyorum. Lütfen özel hayatıma.
Bir ama insan.
Mesela önlü arkalı çekiyor mu yoksa bunu kullananlar böyle aslında kendine çevirip mi o ekrandan bakıyor?
Yok. Nasıl yani?
Tamam.
Nasıl yani?
Tarkan tarhana çorbasını
Sıra olurlar mekanlarda vallahi.
Akım yapar herkes.
Tarkan lahana çorbası içiyordu bir ara kilo vermek için. O zaman moda olmuştu lahana çorbası.
Sen Tarkancı mısın?
Severim Tarkan'ı.
Tarkancı mısın şey mi? Kenan Doğulucu musun?
Tarkan'ın konserine gittik mi?
Yoksa Buraycı mısın?
Aa, burayı da severim.
Tarkan'a gittim arkadaşlar. Evet.
Yıl
Harbiye'de Tarkan'a gittik.
Sonra
Yıl kaç? 2000 1900 1950 yıl 1950. O yüzden paramız yetti.
Ben Nev'e gitmiştim galiba.
Nev mi? Nev mi? Kendi konserine gitmemiştim.
Adam
Ne onu bile bilmiyorum. Yemin ederim.
Nev.
Bilirsin şarkılarını ya.
Şarkı.
2000 kaç? 2003, 2004.
Şey, uslanmaz.
Yani Daha...
Uslanmaz.
Akşam, Akşam kardeşim bir şey anlatıyordu.
ya adı Nevzat da kısaltmış.
Biri türkü,
verilir uğrunda.
Evet.
O başka bir.
Kız çocuk doğdu değil mi?
Kamerayı benden çevir lütfen.
Öyle bir şey mi deniyor? Ha? Sessiz Bir yer.
Sessiz olunca.
Katılıyor böyle işte talk show, talk show falan var ya. Hep izliyorum. Hepsini izlemişim.
Ben de manifeste gitmek istiyorum.
O da o zaman Vine vardı.
Evet,
Elinde telefonla böyle çimenlerde falan takla atardı.
Skor falan var.
Çekiyor muydu Vine?
Tabii canım, biz orada basket oynuyorduk. Biz diyorduk ne yapıyor bu kız falan diyorduk.
Ya.
Kız taklayı attı yani. Biz orada.
Siz basket oynamaya devam edin.
Ama onun demesi annem bile hala benim meşhur olduğumu inanmıyor.
Yok kız canım, bence çok büyük başarı ya.
Bence de.
Çok büyük başarı yani.
Yani
Yani o zamanın Bir de
Zeka, komik. Yok sen de güzel değil ama.
Değil.
Bir de abi Vine'dan ünlü olmak çok büyük beceri. Orada çünkü 6 saniye mi 7 saniye mi ne sınır var.
Evet, Vine. Aynen, hemen kısa bir video.
Hani o kadar
Aykut enişte.
Ama sürekli değişiyor ya zamanla. Geçen gün bak gazete bitti, sinema bitti, DVD bitti, MP3 Bak her şey bitti ya.
Sinema gerçekten bitti ya.
Derdimize bak Allah aşkına. Sinema bitti ya. Sinema.
Sinemayı ben kendim ayakta tutmaya çalışıyorum.
Yeşilçam bitti, Yeşilçam.
Bitti mi?
Veriyorlardı son seansa.
Ya son seansta
12.30'da
Biz bu muhabbeti daha önce konuştuk.
aralarda
Ne sinema izlemiştin o zaman?
Benim sinema aşkım o zamandan zaten. Biz oraya giderdik.
Şu an izin vermezler muhtemelen hani şey olarak konjonktür olarak ona izin vermezler de ama biz ekipleri al götür al,
Vay be, güzelmiş. Yani
Ümraniye Carrefour'da bak Ümraniye Carrefour'da girerken mi bira alıyorduk, arada mı bira alıyorduk, çıkışta mı bira alıyorduk bilmiyorum.
her yere götürüyor. Akşam hep son seans. Arada ya da çıkışta.
Yoksa hepsinde mi alıyordun?
Bize bira veriyorlardı. Oh bir de bira içe içe gidiyorduk yani. Çok vardı. Çünkü birayı içerek gidiyorduk.
Kaymaklı kadayıf gibi
Doğru, Çıkıştaydı.
Onu hatırlıyorum.
Çünkü akşam hani dağıtımını yap, onu yap, bunu yap. Ya depo doluydu, tamam mı?
Zaten girişte olsa şey arkadaşlar.
Sayısı
Merhaba arkadaşlar. Sakın dövme yaptırmayın.
Neden?
Neden? Çünkü en değerli giysiniz cildiniz. Ne oldu?
Bakıyorsunuz böyle.
Evet.
M dedin ne
Siz üçünüz aynı şubede çalıştınız.
Babam ağzından yüzüme su fışkırttı.
Yok artık.
Varam dedi.
Evde o
Yanarsa dedi ya sana atlayacağım ya sana atlayacağım dedi bize.
Kime? Böyle koyardım. Burada oturur. Böyle konuğumu da alırdım. Çekerdim yani.
Beğendim ya kamerayı.
Karşıyı merak ediyorum da hani bir yerden kestiremem hani dağ mı adam mı?
Ha, zoom'la bakacak.
Kule mi?
Yok ki.
Kale mi?
2x telefonla daha iyi bakılır.
Karşısı mı? Kız orası karşısı değil.
Yok Yalova değildir abi orası.
Yalova değil ya.
Ama karşıda Anadolu yakasının öyle.
Anadolu yakası dedim ben.
Hayır ona bak şimdi.
Denizdir orası bence.
Şu tarafta şunu görüyoruz biz.
Bak şurası var ya bak 5 Levent.
Bu minyatürün orası.
Bak 5
Ben içerim.
Dürbün mü alacaksın?
Aldım.
Aldın mı?
Yok alacağım.
Ha, ekran kilitlendi. <laughs>
Evet şimdi başladı.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Şu an meyve saatine geçiyoruz. Vitamin alacağız biraz. A, B, C, D, E, F, G vitaminlerini alacağız bugün.
Yoksa oturuyor mu? Nasıl yani?
Gel gel. Beni ateş bastı.
Nasıl yani ben siz çıkarsın?
Hadi ne tarafa?
Ne tarafı orası değil mi?
Aa, bu çekiyor mu bizi?
Şimdi çekiyor. Tam doldururum birazdan.
Oo, Aslı sen Makyaj mı yaptın ablaya?
Senin mi?
Sadece ki gözümü ben yaptım. Kalan yeri.
Merhaba.
Buradan. Yine.
Beyza kekinden al.
Buradan. Bir tane fotoğrafı. Az önce çekilerimiz nerede? Oraya düşmüyor.
Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba arkadaşlar. Merhaba da merhaba. İlle de merhaba.
<laughs>
Oldu Kadir, beğendin mi?
Bak güzel ya.
Güzel yapmışsın.
Şimdi kahvaltıdan çıktık. Annemle birlikte bir şeyler bakacağız eve. Evet, içtik falan demeyeceğiz. Ama kahve içelim.
Tamam. Dışarıda yemek.
Senin de öyle bir hayatın vardı eskiden. Eskiden biliyorsun gecekonduda yaşıyordun.
Ha,
Sonra ben buldum seni, gecekondudan aldım. Merhaba arkadaşlar. Bir anda nereye ışınlandım? Demir'in yanına ışınlandım bir anda. Ben eve gittim, üstümü değiştirdim. Annemle eve bir şeyler baktık dediğim gibi. Televizyon baktık ya. Bunu da söyleyeyim. Eve televizyon baktık. Nereye gidiyoruz ben hala bilmiyorum. Demir dedi ki sana sürpriz dedi. Sürpriz yapacağım dedi.
Sürpriz değil, ben de bilmiyorum. Bakacağız.
Niye kalabalık olsun ya? Mesela şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe'nin maçı olduğu zamanlar Fenerbahçe stadının oralar dolu olmuyordu. Beşiktaş'ın maçı olacağı zaman da deplasmanda olmaz diye düşünüyorum. Ay. Demir nasılsın? Görüşmediğimiz bir süre zarfında.
Çok iyi.
Selam. Şimdi Nişantaşı'na geldik. Ya niye kapatıyorum hemen? Şimdi marketten çıktık. 250 lira fazla mı? Gerçi fazla. Yani bir makarna için.
Almışsın ya. Ya ben ayrılacağım bu kızdan abi.
Evet arkadaşlar oturduk.
Arkadaşlar hiç mutlu değilim.
Neden? Nedenmiş hiç mutlu değilsin paşam?
Arkadaşlar hiç mutlu değilim. Evet. Açamadım. Dönüyor bu kamera. Böyle mi dönüyoruz? Bana verir misin? Verir misin açayım? Lütfen, çatal var bende. Çatal açarım.
Açsana o zaman. Sen brokoli yiyecek misin ki? Nerede aldın?
Ben seviyorum ki brokoli. Hiçbir şeyden haberin yok. Beni tanımıyorsun
Ya koktu yani. Parkı bahçeyi kokuttun.
Ne koktu ya?
Sosu nasıl, güzel mi?
Bayağı iyi.
Ha. Evet arkadaşlar, hava karardı. Biz de şimdi kalkıyoruz. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Bugünümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizi seviyorum.